Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları an be an sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın üniversitelerle ilgili yapmış olduğu çok önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamayı sizlerle paylaşmış olacağım. Sizler de düşüncelerinizi sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde belirtirseniz mutlu olurum. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman üniversitelerde yüz yüze eğitime verilen ara uzun bir süre olmayacak ama online sistemle biraz devam edelim. Çünkü yurtlarımız çok işimizi görüyor şeklindeki açıklamasını bizlerle paylaşmıştı. Takip ediyorsanız bildirim gelmiştir arkadaşlar. Takip etmeyen arkadaşlarımız için Karabük Üniversitesi de vizeleri online bir şekilde gerçekleştirecek. Üniversitelerinizde durumlar nasıl, yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Gündeme ve güncele dair duyuruları yakından takip etmeyi, sizleri anlık olarak bilgilendirmeye devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.